Evet, tam bir podyum havasında bir defile havası. Hoş geldiniz Cansu Hanım. Muhteşem şıksınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl hazırlandınız bu gece öncelikle?
Teşekkür ederim. Geceye layık olmaya çalıştım. Nasıl hazırlandım? Çok uzun sürmedi. Ben hızlı hazırlanan birisiyim.
Hı hı.
Ekip arkadaşlarım iyi. Beğendiyseniz ne güzel. Teşekkür ederim.
Evet.
Ben de kendimi iyi hissediyorum.
Harika. Disney'in gecesindeyiz. Muhteşem bir dijital platform. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Siz de yüzlerinden birisiniz aynı zamanda.
Evet. Evet. Birlikte bir yola çıktık.
Evet.
Güzel olacak.
Hı hı.
Yani seyirci olarak da mutluyum. Alternatif artıyor. Oyuncu olarak da ayrıca mutluyum. Yani oynayabileceğimiz senaryo çeşitliliği fazla olacak.
Evet, Sadakatsiz dizisiyle gönüllere zaten taht kurdunuz ama dizi biter bitmez hemen galiba yeni çekimler başlayacak. Disney ile alakalı proje belli mi peki yoksa şu an henüz?
Yok. Yok, ben projesi belli olmayan oyunculardanım. Şu anda evet, reklam yüzlerinde o reklam filmlerimizi çektik.
Hı hı.
Ama benim yeni projeme biraz daha var. İzninizle biraz dinlenmek istiyorum.
Biraz dinlin.
Yani tabii yaz tatilimi yapacağım.
Evet. Nerelere düş biz?
Disney'den bir karakter falan olmak isteseniz hangisi olmak istersiniz?
Hayır, zor soru onlar, zor soru. <laughs> Hepsi olabilir. Marvel, Pixar çok yani sevdiğim şeyleri var çünkü.
Hı hı.
İşleri var.
Pamuk Prenses belki.
Biraz geç değil mi o ya? <laughs> Pamuk Prenseslik yok. Teşekkür ederim.
Yazın neler yapacaksınız? Yurt dışı tatilleri olacak mı? Uzun süredir çalışıyordunuz.
Olacak, hepsi olur. Evet, daha bir plan yapmadım. Bir kısa bir yere gidip geldim. Daha yeni başlıyorum, öyle söyleyeyim.
Evet, bikinili fotoğraflarınız da sosyal medyada olay yarattı diyebiliriz aslında Cansu Hanım.
Ya neden yaratıyor? Yani bikinili fotoğraf herkes giyiyor. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Güzel yorumlar geldiği için sağ olun.
Evet, son olarak da aşk hayatınızla alakalı neler söylemek istediğiniz bir şey var mıdır acaba? Şu an kalbiniz dolu mudur, boş mudur?
Hiçbir şey yok. Yok, hiçbir şey yok.
Uzun zamandır yalnız görüyoruz sizi.
Olsa siz daha önce öğreniyorsunuz.
<laughs>
Yok, evet öyle ama bu işler kolay işler değil.
Biraz yalnızlık artık iyi mi gelmeye başladı mı size diyebilir miyiz bunu Cansu Hanım?
Özellikle. Yok yani <laughs> yani bu yalnız kalmamak için ilişki devam ettirmek ya da ilişkiye başlamak iyi bir şey değil. O yüzden.